Herkese merhaba. Bugün Excel'de sayfalar arası toplam alma özelliğinden bahsedeceğiz. Bu Excel'de aslında az bilinen bir yöntem olup şık ve kullanışlıdır aynı zamanda. Şimdi 6 tane çalışma sayfamız var toplam sonuçlar haricinde. Yılın ilk yarısına dair toplam aylık satışlar yer alıyor. Her bir aya ait aylık satışlar gözükmekte. Şimdi bizim yapmamız gereken şey burada toplam sonuçlar kısmında ilk çeyrek ve ikinci çeyrek toplamlarını sayfalar arası toplam alma yöntemiyle bulmak. Şimdi ilk olarak ikinci çeyrek toplamına bakalım. Bunu sayfalar arası toplam alma yöntemiyle nasıl buluruz? Öncelikle topla formülünü yazıyoruz. Eşittir topla. Parantezimi açtım. Burada sayı bir argümanına şunu yapmam lazım. Şimdi biz burada ikinci çeyreğimiz neresi? Nisan, Mayıs ve Haziran. Dolayısıyla burada ilk olarak sayfa isimlerini yazıyorum. Şimdi ilk sayfamın adı Nisan ve iki nokta koyuyorum. Son sayfa adını yazıyorum. Bu şekilde yazdım. Ne oldu bu? Nisan ayı, Mayıs ayı ve Haziran ayı. Yani burada Excel'e demek istediğimiz şu ki Nisan adlı çalışma sayfasından başla, Haziran ayına kadar git ve Nisan ve Haziran adlı çalışma sayfalarının arasında bir çalışma sayfası daha varsa onu da işin içerisine kat demek istiyoruz. Şimdi burada bir sonraki önemli nokta ünlem işareti koyma. Şimdi bu ünlem işareti ne anlama geliyor? Kendisinden önceki karakterlerin yani metinlerin çalışma sayfası olduğuna işaret. Şimdi bunu da yaptıktan sonra geliyoruz ünlem işaretinden sonra Excel'in toplam alacağı hücreleri veya hücre aralıklarını yazmamız gerekiyor. Şimdi bizim aylık satış rakamlarımız B kolonunda olduğu için buradan B2.B yazıyoruz ve parantezimizi kapatıyoruz. Enter yaptığımızda bakın 252.863 TL'lik değere ulaşmış olduk. Genel olarak mantık bu şekilde. Çalışma sayfalarının isimlerini yazıyorsunuz. Eğer birden fazla çalışma sayfası varsa, hatta ikiden fazla çalışma sayfası varsa iki nokta operatörüyle iki sayfa arasındaki sayfaları da işin içine katıp o şekilde toplam alabiliyorsunuz. Sonrasında ilk çeyrek toplamını da bulalım. Yine aynı yöntemle gideceğiz. Parantezimi açtım. Ocak, Şubat ve Mart ayları için toplam alacağım. Burada sayfa isimlerimi yazıyorum. Ocak satış 2 nokta Mart satış diyorum. Ünlem işaretimi koydum ve hücre aralığımı da BB olarak belirttim. Gördüğünüz gibi burada Bir değişik bir isim çıktı, hatta değişik bir klasör çıktı ve sonrasında hata verdi. Bunun sebebi şu. Şimdi ad yöneticisinde bir hücre aralığına veyahut da bir hücreye ad tanımladığınız zaman nasıl ki tanımlamış olduğunuz adda boşluk bırakılmasına izin verilmiyor ya. Bu da aynı durum. Yani diyor ki Excel burada, sen burada toplamlar arası, daha doğrusu sayfalar arası bir toplam alacaksan diyor. Burada tanımlamış olduğun sayfa isimlerinin arasında boşluk olamaz diyor. Bu şekilde yazarsan ben bunu tanımam diyor. Dolayısıyla biz de Excel'e tanıması için ne yapıyoruz? Burada parantez işaretinden sonra bir kesme işareti kullanıyoruz. Aynı zamanda ünlem işaretinden önce de bir kesme işareti kullanmamız lazım. Bu kesme işaretleri içerisindeki metinlerin sayfa isimleri arasındaki değerler olduğunu belirtmektir. Yani bunların sayfa isimleri olduğunu Excel'e kabul ettiriyoruz bu şekilde. Enter yaptığımızda bakın değerimiz karşımıza çıkmış oluyor. Bu tabii sadece hücre aralığı içerisinde değil, tek bir hücreye dayalı olarak da kullanılabilir. İlk çeyrekteki B7 hücresindeki değerleri toplatalım. Ocak ayında bakıyoruz B7 hücresi tanımlı, Şubat'ta da Mart'ta da tanımlı, bir sorun yok. Tamamdır. Şimdi bunu ayrı bir alana yazdıralım. Eşittir topla dedik. Kesme işareti kullanıyoruz. Sayfa isminde boşluk olduğu için 2 nokta Mart satış dedim. Sonrasında kesme işareti, ünlem ve B7 diyorum ve bu şekilde Enter'a bastığımda ne oldu? 24.156 değeri karşıma çıkmış oldu. Sayfalar arası toplam yapılırken, sayfa isimlerini yazdırırken uyulması gereken kurallar, yapılması gerekenleri de bu şekilde göstermiş olduk. Videomuz bu kadar. Umarım tarafınıza faydalı olmuştur. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bırakmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayınız lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.